Herkese selam. Fırınım yok diye sakın üzülmeyin. Benim de şu aralar fırınım yok. Ama bu benim tatlı yapmamı asla engel değil. Çok güzel bir tava tatlısı yapacağız. Tencerede yapacağız bunu ya da böyle çok küçük olmayan tavalarda da yapabiliriz. Çok lezzetli, çok güzel bir tatlı bu. Ee, malzeme olarak ben bir çay bardağı süt kullandım. Yarım çay bardağı yağ kullandım. Ee, bir çay bardağı dolusu da şekeri kullandım. Hepsini birlikte karıştırdım. Ee, kabartma tozu, e, vanilya kullandım. iki e, çorba kaşığı kakao kullanıyorum. Bir su bardağı da un kullanıyorum. Bu iç harcımız bu. İyice çırpıyorum. Sağ solda biraz kirletmişim. Dediğim gibi fırını olmayan insanlar için çok güzel. Çünkü fırınınız bozulabilir, ne bileyim olmayabilir. Ee, ununu attıktan sonra şöyle yarım çay bardağı kadar da ılık su kullandım. Bu tatlılarda bence güzel bir kabarma sağlıyor. Kabarmayı hareketlendiriyor. Ben kullanıyorum tatlılarda sıcak su ya da ılık su. İyice çırptıktan sonra e, tenceremi yağladım. Bu çok derin değil ama benim işimi görüyor. Dibini yağladım ve harcı içine döktüm. E, harcı kıvamı falan çok güzel. Bunu gerçekten deneyin. Hem çok basit hem de böyle ıslak kek, brownie'li kek artık ne derseniz deyin. E, yaklaşık böyle bir yirmi yirmi beş dakika en kısık ateşte güzelce pişirdim. Sosunu yapıyorum. Sosu için de bir bardak süt kullandım. Yarım çay bardağı kadar şeker, iki kaşık da kakao kullandım. İyice çırpıyorum onu. E, sütü biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Yani ben yaklaşık bir dolu dolu e, su bardağı kullandım. Biraz da bu e, adı neydi bunların? Bir çikolatacıklar var böyle. Şu anda hatırlayamadım adını ya. Onu kullandım. Pişen kekimin e, bıçakla böyle çatalla daha doğrusu delikler açtım. O soğuk, kek soğuk, çikolata biraz daha sıcak. İyice döktüm üstüne, yedirdim. Biraz dinlendirdim. Yaklaşık böyle bir on beş dakika iyice çekmesini bekledim. Kestim. Ee, dediğim gibi yani bunu gerçekten denemesini çok isterim. Belki fırında yapsam bu kadar güzel olmayacaktı. <laughs> Bilmiyorum ama e, bu kısık ateşte, elektrikli ocakta ben bunu e, üçüncü ayarda, yani üçüncü derecede pişirdim. İnanın çok güzel oldu. Lezzeti de çok güzel, kıvamı da çok güzel, çok pratik. Biraz Hindistan cevizi koydum. Çok yakışıyor.
İçini de açtım. İçinin halini de görün diye. İçinin kıvamı, o ıslaklığı falan inanın çok güzel. Kendim yaptım diye söylemiyorum ama çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Ağızda böyle çok güzel bir tat bırakıyor. Eriyor böyle ağızda. Bu şekilde. Evet, bir de kendim yiyeyim. Tadına bakayım <laughs> son tat. Tadım yapıyoruz. Of, mis gibi. Afiyet olsun.